Arkadaşlar bugün e, Osmanlı padişahlarına verilen lakapları size söylemeye çalışacağım. Bir notumuz var. Arkadaşlar ben bazı padişahları sabahtan beri aradım aradım bir türlü bulamadım. Ad- adamlar Gazi lakabı almış bazıları. Bazıları Deli lakabı almış. Bazıları da edebiyat mahlasıyla değerlendirilmiş. Bu yüzden karışık karışık bilgi aldım arkadaşlar. İşte yani illaki yazmaya çalıştım bir şeyler. Ee, belki ileriki zamanlarda size gelirdi, siz anlamazsınız diye bu videoyu çektim. Mesela adamın mesela atıyorum bir tane Osmanlı padişahı var. Adama şu şu deniliyor. Sen bilmiyorsan hangi Osmanlı padişahı olduğunu bilemezsin. Yanarsın yani. Bu yüzden lakaplar önemli. Ee, zar zor bulduğum veya hiç bulamadığım veya Gazi Deli lakabı almış olanlarda da yani çok sorulmaz arkadaşlar, korkmayın. <laughs> Her neyse videomuza geçelim. İlk olarak birinci Osman. Yani Osman Gazi. Adama Akkoyunlu Devleti Kara İlik diye demiş de anlamını tam olarak bilmiyorum. Kara İlik ne bileyim komik amaçlı mı yapmışlar? İlik, ilik. Ee, komik birazcık. Ona göre mi yapmışlar? Bilmiyorum herhalde. Kara İlik de geç kardeşim ya. Neyse diğerine geçelim. Diğer padişahımız birinci Orhan. Yani Orhan Gazi. Orhan Gazi'ye ihtiyar edin diyorlarmış. Herhalde bunun anlamı da e, yaşlı herhalde, ihtiyar anlamından mı şey oluyor acaba? Yani bazılarını araştırdım, bazılarını buldum, bazılarını bulamadım. Ah, karışık karışık koyduk işte. İhtiyar edin herhalde Osmanlı tahtında kalma süresi çoktur. Emekli olmuştur ona göre. Emeklidir yani. Neyse tabii tabii. İhtiyar edin veya çok uzun zaman yaşamışlar. Öyle bir şeydir herhalde. Diğerine geçelim. Birinci Murad'a Hüdavendigar diyorlarmış. Hüdavendigar kelime anlamı olarak şey demek. E, hükümdar, hakim, Farsça'da tanrı demekmiş. Ama adamlar deme, e, ama adamlar yani Farsça anlamıyla kullanmamışlardır inşallah. Her neyse bir sonraki padişahımıza geçelim. Birinci Murad'ın lakabı ile ilgili bir not söyleyeyim. Ee, Fatih Sultan Mehmet'in babası olan ikinci Murad e, ile birinci Murad'a da yani Hüdavendigar diyorlar. Siz karıştırmayın. Bence gerçek birinci Murad'dır abi. Yani çoğunluk zaten birinci Murad diyor. Arada bir iki üç kişi de ikinci Murad diye öyle kandırmaya çalışıyor. Siz birinci Murad olarak bilin Hüdavendigar'ı. Bir sonraki padişaha artık geçelim. Yani birinci Bayezid'de zaten çok kişi biliyordur Yıldırım diye. Neden Yıldırım deniyor? Ee, birinci Bayezid bir kere Bir gitmiş e, Anadolu'ya, Anadolu'da fetih yapmış. Bir gitmiş Batı'ya. Bir Anadolu'ya, bir Avrupa'ya, bir Anadolu'ya, bir Rumeli'ye, bir Anadolu'ya, bir Rumeli'ye işte. Güney'e gitmiş, kuzeye gitmiş. Öyle her tarafı hızlı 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 fetihler falan filan yapmış ve şu an Türkiye'nin Türkiye yani yüz, yüzde ellisinden fazlasını birinci Bayezid oluşturmuştur. Oraları o fethetmiştir. Yani Anadolu Anadolu tabii ki Selçuklu Devleti'nde şey oldu, açıldı ama işte birinci Bayezid bu Anadolu'yu daha da büyüttü. Hem de çok hızlı yaptığı için bir Niğbolu'ya gitti. Sonra Ankara Savaşı'nda maalesef ki kaybettiler. Öyle öyle bir sürü fetih yaptığı için ona Yıldırım diyorlar. Birinci Mehmet'e ise Çelebi diyorlarmış. Çelebi kelime anlamı olarak eğitim görmüş demek, bilgili demek. Öyle anlamlara öğren, öğrenci gibi öyle şeyler. Yani öğrenim görmüş. Onun gibi şeyler işte. Onu, e, Çelebi deniliyor ona. İkinci Murat'a ise Ebul Hayrat diyorlarmış. E, İkinci Murat Fatih Sultan Mehmet'in babası. Çok hayır yapandı. Hep hayır yapıyordu. E, hatta e, padişahların son padişahın pad, işte e, yaşamının son döneminde hep yardım ediyormuş. E, o zaman da şey yoktu, aç kalan yoktu, fakir yoktu. O çok fazla hayır işliyordu. Bu yüzden ona Ebul Hayrat diyorlar. Hay Hayrat, Ebul Hayrat, hayrın babası öyle işte. İkinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'e Grand Turco diyorlar. İlk defa yabancıların koyduğu bir isim. Ee, Grand Turco diyorlar. Sen e, İngilizce kullanmayan bir ülkeye gitsen de yine de sana Grand Turco derler. İtalya'ya git, sana e, o fotoğrafı göster. İkinci Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in fotoğrafını göstersen Grand Turco derler. Grand Turco büyük Türk demek. E, Fatih Sultan Mehmet Büyük Bizans İmparator İmparatorluğu ikiye bölünmüştü ya, Doğu ve Batı olarak. Doğu Bizans'ı yok etmiş. Fethedilemez olan İstanbul'u fethetmiş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin o söylediği güzel söze nail olmuş. Yeni çağ açmış bir padişah olduğu için ona Büyük Türk diyorlar. Ben de gerçekten bu padişaha hayranım arkadaşlar. Ve bir sonraki padişaha geçelim. Ee, Fatih Sultan Mehmet'in oğlu yani ikinci Bayezid'e Adli diyorlarmış. Ee, ben bunu lakap bul ben bu padişaha lakap bulamadım. Ee, bunun şeyi edebiyat şey miydi? Yani ismini unuttum, öyle edebiyatla ilgili işler. Ben edebiyatla pek ilgilenmiyorum ama işte edebiyatta bilmem neydi. Adli diyorlarmış. Çok adaletli olduğu için. Bir sonraki padişaha geçelim. Ee, bu padişah ise Yavuz Sultan Selim ve yeni bir yabancı lakap daha. Selim the Grim. Selim the Grim İngilizce'de korkunç Selim demek. Şimdi Yavuz Sultan Selim Gitmiş Mısır'a, Sina çölünü açmış, aşmış. Hiç aşılmaz denilen, sadece Büyük İskender'le bir komutan vardı, ismini unuttum. Haçlıydı herhalde. Onlar geçebilmiş. O da geçmiş ordusuyla yürümüş. Mısır Memlüğü fethetmiş. Ee, Safevilerden büyük bir toprak almış. Yani fethetmiş işte. Birazcık da batıya yürümüş. Yani bu yüzden korkunç padişah diyorlarmış. Yani Batılılar çok korkuyormuş Yavuz Sultan Selim'den. Bir sonraki padişaha geçelim. Kanuni Sultan Süleyman'a Kanuni diyorlarmış. Bunu herkes biliyor. Neden Kanuni deniliyor? Şimdi e, Yavuz Sultan Selim'in e, o tek oğlu e, Kanuni Sultan Süleyman'mış. Gelmiş daha da demiş ki işte tek tek kuralların hepsini korkmadan bağıra bağıra söylemiş işte. Yabanın kellesini uçururum diye demiş. Adam çok kanun sever, kanunları şey yaptığı için işte kanuni diyorlarmış işte. Geç abim ya diğer padişaha. Ee, Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu ikinci. Selim e, sarı lakabı almıştır. Şimdi ikinci. Selim'in aslında iki tane lakabı var. Bir sarhoş, birisi de sarı. Ee, sarı lakabı böyle yüzü sapsarı, böyle sarı sarı ya. Renk tonu biraz sarıya yakın olduğu için sarı diyorlar da sarhoş da e, bu padişah içki içiyormuş. Aynı zamanda kadınlara falan düşüyormuş. Öyle saçma sapan işler falan yapıyormuş. Bir de adam İs- İslam halifesi. Adamın halifeliğine bak. Her neyse adama bir şey söylemek istiyorum ama ölmüş gitmiş artık söyleyemez hiçbir şey. Bir sonraki padişaha geçelim. Üçüncü Murad'a ise Muradi diyorlarmış. Herhalde neden olduğunu anlamışsınızdır. Murad Muradi işte ismini koymuşlar. Ve bam üçüncü Mehmet. üçüncü Mehmet Eğri'yi fethettiği için Eğri Fatihi isimli şey verilmiştir. Şimdi gitsen ikinci Mehmet'e İstanbul Fatihi desen tamam hiçbir şey olmaz. Yani fethettiği yeri söylüyorsun. Ve bunun Fatih olduğunu söylüyorsun. Her neyse bir diğerine geçelim. Ve birinci Ahmet. Bunun lakabı ise Bahti. Aslında bu lakap değil. Birin, e, birinci Ahmet Bahti diyorlar. Bahti yine edebiyat yine işler. E, şimdi birinci Ahmet'i şunu söylesem tanıyacaksınız. Şimdi Sultanahmet Camii biliyor musunuz? Ha işte orayı yaptıran padişah. Diğerine geçelim. Birinci Mustafa'nın ise lakabı Deli Mustafa. Gerizekalı Mustafa. Salak Mustafa. Yok o kadar da abartmayalım. Birinci Mustafa neden Deli Mustafa denilmiştir? Adam tahta çıkmış ya. Tahta çıkmış, doksan altı gün kalmış. Sonra akıl sağlığını kaybetmiş ve tahta indirilmiş. Ve ikinci Osman. İkinci Osman'a Genç Osman diyorlar. Neden Genç Osman diyorlar? Adam on iki yaşındayken tahta geçmiş de o yüzden. Ee, arkadaşlar diğer padişaha geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. İkinci Osman e, böyle Yeniçeri ocağını kaldırmak istediği için E, Yeniçeriler ikinci Osman'ı Yedikule zindanlarında katletmiş. Bo- boğarak öldürmüş. Sonra bu deli, salak, gerizekalı dediğimiz o birinci Mustafa var ya, onu tekrar tahta geçirmişler. Yani Yeniçerilerin kafası birinci Mustafa'dan daha bozukmuş. İşte birinci Mustafa'yı ondan sonraki padişah ne biliyor musunuz? dördüncü Murat. dördüncü Murat Bağdat'ı fethettiği için Bağdat Fatihi olarak anılmaktadır. Bu dördüncü Murat'ı da ben çok severim. Adam var ya, sigara içenin kellesini vuruyordu. Nargile içenin kellesini vuruyordu. Her, kahve içenin kellesini vuruyordu. Yalan söyleyenin kellesini vuruyordu. Adam var ya, adamlar, e, adam belki Hristiyanların kellesini vuracak diye Hristiyanlar korka korka ibadet ediyorlardı. Hatta çoğu da Müslüman olmuştu. Yani o zaman çok güzel bir andı, e, zamanda dönemdi. Ondan güzel bir dönem yoktu bence. <laughs> Her neyse, bir sonrakine geçelim. Birinci İbrahim ise Deli İbrahim. Y- yine az önce birinci Mustafa'yı da görmüştük. Onun gibi e, akıl sağlığını psikolojik olarak kaybettiği için onu Deli İbrahim demişler ve onu tahttan indirmişler. Dördüncü Mehmet Avcı Mehmet. E, sizce küçükken av yaptığı için, hayvan avladığı için mi yoksa çok idam yaptığı için mi? Bunu koşun yorumlara hadi yazın. Bunu size görev olarak veriyorum ve diğer padişaha geçelim. Sıradaki padişahımız ikinci Süleyman. Süleyman Gazi deniliyormuş. Sizce neden? Neden? Çünkü gazi olduğu için. Her neyse, diğer padişaha geçelim. Bazı padişahları gerçekten lakap bulamadım. İkinci Ahmet'e ise Dalmaçya'yı fethettiği için Dalmaçya Fatihi deniliyormuş. Bir de ikinci Ahmet e, neydi onun ismi? Sakız Adası'nı fethetmiş arkadaşlar. Bunları unutmayın. Önemli bilgiler. Belki bir gün işinize yarar. Bir diğer padişahımız ikinci Mustafa. ikinci Mustafa'ya İkbal deniliyormuş. Ya yine edebiyat, yine işler. Arkadaşlar bu arada yine edebiyat, yine işler. Öyle falan filan filan falan falan öyle bir şeyler diyorum ya. Ee, ben edebiyatla ilgilenmediğim için öyle söylüyorum. Yoksa edebiyatla çok ilgilenen arkadaşlar varsa yorumlara yorumlara gelip aa edebiyatı bilmeyen cahildir yazmasın. O padişahlara verilen o e, edebiyatla ilgili isimleri gitsin araştırıp bize yorumlarda aktarsın. Yani yorumları da doğru düzgün kullanın arkadaşlar. Diğer padişahımız üçüncü Ahmet. üçüncü Ahmet'e verilen lakap Necip'miş. Ya bu da herhalde edebiyatla ilgili bir şey. Bunun da anlam- anlamını bulamadım ama büyük ihtimalle edebiyatla ilgili bir şey. Ee, bunu da yorumlarda edebiyatla edebiyatı çok seven arkadaşlar lütfen yazsın.
Birinci Mahmud'a ise Sebkati diyorlar. Bu da edebiyatla ilgili bir terim olduğu için bunu da bilmiyoruz maalesef. Bunu da yazarsınız yorumlara inşallah. Üçüncü Osman'ı ise Sofu diyorlarmış. Bu da edebiyatla ilgili bir terim. Bunu da yorumlara yazmanızı istiyorum. Atlıyoruz. Üçüncü Mustafa'ya ise Mustafa Gazi deniliyor. E, diyorlarmış. E, bu da lakap değil işte, Gazi olduğu için. Şimdi eğer biriniz derse ki aa videon çok kötü, eğer videon iyi olsaydı lakap bulurdunuz diyenlerin hepsi benim kanalımı belki kıskanıyordur. Şimdi ben en harika, en mükemmel bir kanal değilim tabii ki. Yani kötü olduğumu ben de kabulleniyorum ama kıskanacak derecede aa kötü diye dışlarsanız üzülürüm. Üzülürüm, gerçekten üzülürüm. Neyse diğer iki Osmanlı padişaha geçelim. Birinci Abdülhamid'e ise Abdülhamid Gazi diyorlar. Yine buna da lakap bulamadığım için e, Gazi lakabını buldum işte. On, o da Gazi olduğu için Gazi olmuş. Bu yüzden Abdülhamid Gazi ismi. Üçüncü Selim'e ise İlhami diyorlarmış. Ee, yine edebiyat bilmesem de küçük bir tahmin yapabilirim. Ee, Üçüncü Selim birilerine ilham olmuş olabilir veya e, bayağı büyük ilhamlar alıp bunlara özel böyle edebiyatla ilgili çalışmalar yapmış olabilir. Bununla ilgili bir tahminim var. Bir diğerine geçelim. Dördüncü Mustafa'ya ise Kabakçı Mustafa diyorlarmış. Bunun nedeni şu. Ee, Dördüncü Mustafa kendisinden bir önceki olan üçüncü Selim'i, yani Osmanlı Padişahı'nı tahttan indirmek için bir tane şey yapmış işte, kalkın mı işgal mi derler işte öyle ona, ve bu işgalin elebaşı Mustafa, dördüncü Mustafa'ymış. O işgalde Kabakçı Mustafa işgali dedikleri için e, lakabı da Kabakçı Mustafa olmuş. Yani adam işgal yapıp Osmanlı padişahı olmuş. Ve ikinci Mahmud. İkinci Mahmud'a Gavur Padişah diyorlarmış. Nedenini size şimdi söyleyeyim. İkinci Mahmud sarık yasa sarığı yasaklamış ve batılaşmak amaçlı amacıyla fesi getirmiş. Sa- sarık takanların kellesini uçuruyormuş yani. Bir de iki üç yani biraz daha şey var, batılılara benzemek amaçlı yaptığı işler. Bu yüzden halk ona gavur padişah diyormuş. Bu gavur Avrupalılara benzeyen işte Avrupa, Avrupalılar gavur ya işte, ona göre öyle demişler. Neyse bir sonraki padişaha geçelim. Birinci Abdülmecid'e ise Abdülmecid Gazi diyorlarmış. Şimdi arkadaşlar aranızdan bazıları bilmeyenler çıkabilir. Şimdi Abdül, Abdül, işte Abdülmecid, Abdülhamid, niye hep Abdül var? Bunu size açıklayayım. Abdül kul demek.
Şimdi Hamid, Mecid, işte e, Abdül'den sonraki Osmanlı padişahlarının Abdül'den sonraki bütün e, isim, isimleri Allah'ın ismidir. Yani Allah'ın kulu olduğunu biliyor. Burada da Mecid'in kulu. Mecid Allah'ın bir ismi. doksan dokuz isminden bir tanesi. Mesela Abdül, mesela Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip vardı. Mesela o neden Allah'ın ismi değil Muttalip? Amcası onu e, getirmiş Mekke'ye. Sonra orada e, bu benim kölemdir e, deyip öyle yürüdükleri için adamlar Haşim'in oğluna Abdülmuttalip diyorlarmış. Öyle arkadaşlar. Bir diğerine geçelim. Ve beşinci Murat. beşinci Murat e, Deli Murat. Bu beşinci Murat akıl sağlığını çabucak kaybetmiş ve Osmanlı'nın en kısa süre tahtta kalmış padişahı beşinci Murat'tır. Ee, Osmanlı'nın gerileme dönemini e, en büyük anlarından bir tanesi buydu. Gerileme dönemi Osmanlı'nın küçülüp şu anki Türkiye'ye dönüşmesi, işte Kurtuluş Savaşı gerçekleşti, Dolmabahçe Sarayı yapıldı, o, o gibi şeyler arkadaşlar. Bir diğer padişaha geçelim. Bu arada de, gerileme dönemiyle ilgili video istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. İkinci Abdülhamid Kızıl Sultan. Neden Kızıl Sultan denmiştir? Çünkü adam e, doğuda Ermeniler isyan çıkarmış. Demiş ki ben bu şerefsizlerin demiş ve e, kanlı, korkunç bir şekilde bu isyanı bastırdığı için Avrupalılar demiş ki bu Kızıl Sultan'dır demişler. Ve son iki tane padişahımız kaldı. Diğer padişahlara geçelim. Beşinci Mehmet'e Reşat deniliyormuş. Reşat'ın e, arkadaşlar şey neden Reşat denildiğini bilmiyorum da Reşat e, Re, Reşat yani Reşat Arapça bir kelime, yani bir diğer şekli ise Reşid. E, Reşid de Allah'ın isimlerinden bir tanesi, mükemmelliğin sonu olmayan. E, herhalde beşinci Mehmet de mükemmel olduğu için herhalde bir şey, öyle bir şey midir? Galiba öyledir. O yüzden Reşat verilmiş, ismi verilmiş olabilir. Araştırdım da bulamadım arkadaşlar. Ve son Osmanlı padişahı altıncı Mehmet. Buna Vahidüddin diyorlar veya Vahdettin diyorlar. Ee, bu tek iki kelime de Vahidi, Vahidettin, işte Vahdettin. Bunların hepsi tek anlamına geliyor. Bu da herhalde altıncı Mehmet'ten bir tane aldı mı? Yani öyle bir şey herhalde arkadaşlar. altıncı Mehmet e, birkaç e, birkaç işte ay şey yaptıktan sonra e, Osmanlı Padişahlığı yaptıktan sonra bin dokuz yüz yirmi ikide artık yani Osmanlı yıkılacak duruma geldiğinde de e, altıncı Mehmet Malta'ya sürgün edildi ve Osmanlı Devleti maalesef ki Maalesef ki yıkıldı. Evet arkadaşlar. Ve nihayet videomuz bitti arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani çok yoruldum. Sabahtan beri de Osmanlı padişahlarının lakaplarının anlamını uğraşıyorum arkadaşlar. Çalışıyorum. Şu an bayağı akşam oldu herhalde. Saat altı buçuk arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.